Ercan Kurgun bize bu kırmızı beyazı anlatacak.
Merhaba Ercan abi. Müsaitsen yayına alıyoruz seni. Bir saniye, bir saniye.
Ardından da iki tarafta derneğinin değerli başkanları bizimle olacak. Ercan Kurgun merhabalar, iyi pazarlar.
Merhabalar, iyi pazarlar, iyi yayınlar Ahmet Bey, Rifat Bey. Sizi dinlemek ayrı bir zevk.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi ne diyorsun bu kırmızıya?
Şimdi yaklaşık 2 saattir program sürüyor. Artık belki bizlere söyleyeceği bir şey kalmadı. Çünkü o kadar güzel ifade ettiniz ki. Sayın Valimiz, Sayın Milletvekili, diğer arkadaşlarımız o kadar güzel ifade ettiler ki. Bizler de küçük birkaç dipnot yaparsak belki katkıda bulunuruz.
Dinliyor.
Adana demek büyük saat demek. Adana demek küçük saat demek. Adana demek şalgam, kebap, Hürriyet Mahallesi, Kiremithane demek. Bunlar olmazsa zaten Adana olmaz. Adana'nın tarihi olmaz. Baktığın zaman da Mavi Lacivert demek Adana Demirspor demek. Turuncu beyaz Adana Spor demek. Bunların olmadığı bir yerde dün de ben tweet atmıştım. Kendimizi hep deplasmanda hissederiz. Yani böyle bir şeyi yaparken, böyle bir şeyi uygularken nasıl buranın değerlerinin çok anlam taşıdığını bilemez büyükler veya yetkililer. Enteresan.
Evet. Yani Adanalı'ya zaten Adanalı için aslında stadın yeri, ulaşımına baktığın zaman biraz da deplasman gibi olmayacak mı?
<laughs> O zaten ayrı bir konu. O yerel yönetimlerin bir an önce çare bulması gereken veriler, yolun uzak oluşu, yolların problemli oluşu, yani bir sürü taşıma sorunu, bunlar aslında ilk yapılması gereken önemli projelerin başında olan şeylerdi ama tabii biz şu an koltuğa taktık, koltukla gidiyoruz. Adana'nın bu kadar sorunları varken koltukla gündeme gelmemiz de ayrı bir konu. Twitter'de bayağı tavan yapmış herhalde bu konu. Siz de zaten sürekli bu tür konularda her zaman ön planda, sorunları ön plana çıkaran gazeteci ruhuyla yine başrol oynadınız Ahmet Bey'le siz. Sizi bu konuda yine
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
ben tebrik ediyorum. Yani sonuçta şu var, her şeyin bir değeri vardır. Her şehrin bir anlamı vardır. Bu anlamlardan bir tanesi bizler için biliyorsunuz Mavi Lacivert'in ailemiz kadar çok önemli olduğunu hayatımız boyunca bunları uyguladık, gösterdik. Yani kırmızı koltukla beyazın olduğu bir yerde Adana Demirspor maçlarının birbirine uyum sağlayamayacağına ben kendim adıma Ne denir işte, çok o duyguyu yaşayamam diye düşünüyorum. Yani Mavinin ve lacivertin olmadığı yerde Adana Demirspor'un olacağını ben düşünemiyorum.
Evet, bir şehrin duygularıyla oynanmaması gerektiğini söylüyorsun sevgili Ercan Kurgun.
Evet.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Maalesef. Biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar, iyi Ramazanlar.
Sağ olun sizlere de.
Nasıl Rifat Söylemez Adana'da olmaz ise, Adana gazeteciliği olmaz ise Mavi lacivertsiz bir stadında olmasının çok doğru olmadığını düşünüyorum.
Sağ ol. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.
Bu Adana'nın bir değeri olduğunuzu Adanalı bilmesi lazım.
Sağ olun.
Çok eski, 35 yıla dayanan bir beraberlik. İnşallah bir 35 yıllar daha geçer.
İnşallah, inşallah.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Ercan.
Saygılar
Sağ ol Ercan.
Evet.
Ahmetciğim, teşekkür ederim.
Sağ ol.
Sevgili Ercan Kurgun'a da
Sağ ol.
Programımıza dahil ettiniz. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol, ne demek, sağ ol.
teşekkür ediyoruz. Ercan Kurgun'a da teşekkür ediyoruz.
Evet, şimdi Tuncay